Çağımızın vazgeçilmez bir parçası internet. Artık insanlar telefon numaralarını değil, sosyal medyadaki profillerini kontak bilgisi olarak birbirlerine vermeye başladı. Sadece bir tıkla tüm dünya elimizin altında mı acaba diyoruz. İnternet güvenilir mi? Kimler kullanıyor? Ne için kullanıyor? Türkiye'de internet kullanıcısı kimdir? Ne yapar? Bütün bunları bu akşam tartışacağız Türkiye'yi Anlama Kılavuzu'nda. Bizle beraber her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi Ipsos C E O'su, Ipsos K M G C E O'su Vural Çakır. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, teşekkürler.
Ve bugünkü özel konuğumuz Bilgi Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Kaan Varnalı. Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
İnternet, insanlığın keşfettiği ama anlamadığı ilk şey. Anarşi alanında sahip olduğumuz en büyük deneyimdir.
Sanırım dört ya da beş yıl kadar önceydi, bir büyük şirket yöneticisine atfen bir cümle e, duymuştum. İnternet çok önemli bir şey. Bunun çok farkındayız. Ama tam anladığımızı söyleyemeyiz. Üstelik neyi anlamadığımızı da anlamadık. Aslında neyi anlamadığımızı bir anlasak ipin ucunu yakalayacağız ve ondan sonra bunu takip edeceğiz. Bu aslında temel noktalardan bir tanesi. Belki o dört beş yılda çok yol aldık ama e, hepimiz internetin çok önemli olduğunu biliyoruz. Çok değerli olduğunu biliyoruz. Bu genel olarak çok konuşacağız. Bugün de belki konuşacağız. E, ve aynı zamanda çok kaotik bir ortam olduğunu da biliyoruz. Herkes canını istediği her şeyi söyleyebiliyor. Övüyor ya da aşağılayabiliyor. Eleştiriyor ya da yargılayabiliyor. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu bir anlamda anarşi. Doğru. Ama öbür yandan başka bir şey daha var. Ee, arada da konuşuyorduk. Ee, birçok izleyicimiz de hatırlar George Orwell'in meşhur bin dokuz yüz seksen dört romanını. Ee, bir büyük birader herkesi izler, herkesi takip eder, her şeyi görür ve gerektiğinde